Bunda sana ne zarar var? Yavrum, bunun ne zararı var sana?
Manisa'nın Salihli ilçesinde oturduğu evin bahçesinde bulunan üç yavru kediyi fırça sapıyla vurarak öldüren ve tüm Türkiye'yi ayağa kaldıran altmış dokuz yaşındaki Mustafa Şen, çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı. Şen ifadesinde, "Yavru kediler mutfağıma girip çıkıyordu. Defalarca engellemeye çalıştım. O gün sinirlerime hakim olamayınca bu eylemi gerçekleştirdim" dediği öğrenildi. Öte yandan Salihli'de üç yavru kedinin öldürülmesiyle ilgili olarak Salihli Adliyesi önünde bir araya gelen sivil toplum örgütleri yaşanan olayı kınadı. Salihli Hayvanları Koruma Derneği Başkanı Funda Canseven, "Bugün burada üç yavru kedinin sesi olmak için toplanmış bulunuyoruz" dedi.
Bu sadece üç yavru kedi değil. Ee, Türkiye'de yaşayan bütün sokak hayvanlarının yaşam hakkı için burada toplanmış bulunuyoruz. Üç yavru kedinin canice katledildiğine dair videoyu bütün Türkiye izledi. Hepimizin yüreği sızlayarak izledik. Yürek sızlamasının ötesine geçen bir şey. Yaşam hakları elinden alındı. İlk kez mama yemeye gelmiş üç yavru kedi. Sinirlerimize hakim olamıyoruz arkadaşlar.
Sokakta hayvan istemiyoruzun tezahürü budur. Sokakta hayvan istemiyorun tezahürü her yerde şiddettir. Hukukçular olarak elimizden geleni yapacağız. C H P'nin acil olarak Anayasa Mahkemesi'ne yürütmeyi durdurma istemli olarak e, davayı açmasını bekliyoruz.